Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Miniworld'de ben kendi şehrimi yapıyorum. Arkadaşlar. Kendi şehrim. Şehrimin adı Mustafa Cihan Karaca. Bir dakika. Bombayı yasaklayabiliyor muyuz? Bomba nasıl yasaklanıyor ya? Neyse, ben bu bombaları yasaklayacağım arkadaşlar. Ama neyse, biz hemen arkadaşlar şeyleri yapalım. Evleri, bloklar. Tahtadan olacak. Birkaç tanesi falan. Uyuyalım. Benim haritaya gelmek için ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Ama ilk önce evleri yapacağız. En sonuna doğru falan belki gösteririm. Öncekini gösterememiştim. Üzgünüm. Şöyle dizelim. Böyle. Yapalım. Dizelim arkadaşlar. Saat kaç? 9'a 12 geçiyor. Neyse. Birkaç tane yapabilirim belki. Hızlı yapıyorum ben çünkü. Binada falan da yapacağım. Bina havuzu, ev, McDonald's yine yapacağım. Bakkal falan yapacağım. Merak etmeyin. Ben de şey yapacağım. Ülke yapacağız oraya. Hepsini hem de tek başına.
Tek başına değil de yardım alarak yani. Kuzenim video atamayacağını biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar camlar çok zor gözüküyor. Öyle değil mi? Bayağı bir zor gözüküyor. Sanki koymamış gibi bazen. Şöyle koymuş aha. Ben evlere yatak koyup geçeceğim. Belki yani evlerin içinde yaparız. Hemen şöyle. 4 dakika olmuş. Sürekli bakacağım. Zaten çok fazla bir şey yok. Acayip falan işte yok yani burada Minecraft'ta daha çok şey var arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir ev yapalım. Şöyle dizelim. Havuzlar yapacağım buraya. Hemen.
Buradan da yüksek olsun. Güzel bir ev yani. Şunu şu evleri de yapalım. Yorumda yazın arkadaşlar. Arada sıra bazen yorum geliyor biliyorum. Neyse. Neyse. O video 7 dakika olmuş. Şimdi iki tane yaptık. Ben bu evi bitirip gelirim. Video çok uzun arkadaşlar. Videonun sonunda nasıl dünyama geleceksiniz onu öğreneceğim. Hem de Mustafa Ülgen'in de. Neyse. Evet arkadaşlar, deniz havuzu yapıyordum. Havuz yamuk oldu be. Neyse artık böyle. Suyu bulamıyorum. Evet arkadaşlar, suyu buldum. Hemen yapalım da. Şöyle. Ya aksaklık oldu be. Hı. Evet. Atlama yeri de yapacağım. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Çıkamıyorum. Atlama tahtası. Yeah. İşte oh. Belli oldu. Bunu ne yaptım? Neyse arkadaşlar, hop. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bu arada oyunun linkini koyacağım. Biraz geç oldu. Oyunu eğer yüklemek isteyenler oradan yükleyebilir. Yani deneyebilir. Diyelim. Neyse, linkini koyarım arkadaşlar. Oradan yükleyin, eğer yükleyemezsiniz. İşte oradan yükleyin, yüklenir. Olur yani, anladınız mı? Neyse. Yalan da söylemeyeyim de. Ama yüklenmeyebilir, linki tıklayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada benim dünyama nasıl gelmemi öğrenmek istiyorsanız bu şehri like atıp kanala abone olun ve like atın ve kanala olun. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, bay bay.